Herkese merhaba arkadaşlar. Dışarıdayım. Okulun ortasındayız. Şu an öğle yemeğindeyiz. Yemeğimi yedim. Arkadaşlarım şu an bizim sokağa gittiler. Onları bekliyorum. Onları kışkırtma. Kışkırtma yapacağım onlara. Bekliyoruz. Gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Sesleri geliyor şu an. Ama siz duymuyorsunuzdur. Sesleri geliyor, çıkmıyor. Bak sığ diye bağırıyor ya. Video çekiyorum, video çekiyorum, video. Video çekiyorum. Çekerim işte. Çekiyorum ki. Recep nerede?
Hayır sen kime? Torpil düştü. Son torpili.
Arkadaşlar bakın Kadir. Kadir.
Son torpili elime taktım. Taktım tamam mı?
Ha.
Recep göt Recep gözünü tuta tuta kaçtı.
Hadi gidelim o zaman bakalım.
<laughs> Aga bekle bekle görünmüş. Son torpilde keşke harcamasaydım. Recep korkutup Recep Allah'tan var diye.
Ne?
Korkuturuz. Video çek oraya.
Dur dur gelince.
Buraya! Sizi öldüreceğim diye.
Ay. Gel gidelim o zaman.
Oradan çıkacak büyük ihtimalle.
Bence de bence de de o pusu da olabilir yani, bize intikam almaya gelebilir o torpil alıp.
Aga merak etme, iki T L'm var. Sana bana torpil alırız, kovalarız onu. Bir gö- götüne bir sen atarsın, bir ben götür.
Küfür etme.
Ama yani sonuçta vatan toprağımızı, sonuçta en kutsal şeyimizi koruyoruz. Vatanımızı koruyoruz. <laughs> Çünkü Recep'in ne yapacağı belli olmaz. Çünkü
Nerede bakalım? Videomuz altı yedi dakika olunca bitecek arkadaşlar. Orada bir bulacağız. Gel şu tarafta bulduk arkadaşlar.
şey arkadaşlar şimdi bunu şimdi bunu
Ben çekeyim onları. Bak geliyorlar geliyorlar.
Şaka şaka. Onu da patlattım Recep.
Oğlum şaka yapıyor şaka.
Recep yemin
Boş verin. Çakmak soğan. Bak bak orada. Bak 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 bak. Oğlum ne yapıyorsun?
Toprak işte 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 kaybolmuş gibi yapan, kendini kayıp gibi gösteren Recep çocuk.
Ve Fanta içen Recep.
Defans. O, bunun YouTube kanalı var.
Defans.
Recep sıfır iki üç dört gibi bir şey.
Defans.
Onu ona dislike atın arkadaşlar, asla unutmayın.
Ay.
Hayır Kadir dinlemeyin. Kadir bir gerizekalı.
Bize kendisini tan bize kendisini tanıtıyor.
Gel oğlum buraya. Evet, kendisini tanıtıyor arkadaşlar.
Kadir bir M A L.
Sen kendini tanıtıyorsun he. Ka- kaçıyoruz arkadaşlar, geliyor galiba.
Recep bizi dövecek şimdi. Kaç dövecek bizi.
Aa! Gidiyorlar.
Toprak tutamıyorum.
Aa!
Recep şimdi yandı. Kaç kaçabilirsin.
Nerede oğlum? Siz arkadaşlar beni görecek. Yarış yapıyoruz.
Bir, iki, üç, dört. Hayır daha ben de geliyor. Hayır ben hakemim.
Gel takip et beni, haritayı göstereceğim.
Yarış yapıyoruz.
Toprak haritayı göstereceğim.
Ne?
İlerle boş.
Ne yapacağız ki?
Döneceğiz sağ.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır öyle.
Bana ne, ben gelmiyorum. Sen gidersen git. Bak torpil diyor ya.
Torpil.
Torpil diyor.
Torpil. Toprak yarışmıyor. Gel sen yap.
Aga ya hiç istemiyorum.
Yaptır.
Arkadaşlar. Pusu. Bakın kaç. Oğlum gördüler ki. Yürüyerek geliyorlar.
Lan
Aga çocuk çocuk magazinci gibi bizi çekiyor.
Çekiyorum. Ne vuruyor lan?
Aga ne oluyor? Lan çocuk bize magazinci gibi çekiyor.
Çekiyorum hala, çekiyorum.
Bir ünlü.
Aynen çekiyor.
O, ünlüsünüz, evet ünlüsünüz.
Götünü. Götünü. Götünü.
Ronaldinho.
Size soracağım. Şimdi o beyaz arabaya dokunana kadar bakalım kaç saniye gideceğim.
Tamam.
Bir, iki, üç, başla.
Aa! <laughs> Oğlum korkuttun.
Dur, dur.
Kaç.
Arkadaşlar toprak işte tam bir korkak.
Şarkı.
Ne oldu ki?
Arka Recep'i Recep'le anlaşma yaptık, toprak kovalayacak.
Şakalandım.
Aa, yakalayamazsınız.
Yakalayın! Aga yakalayın!
Videomuz
Aga bak ben burada
Arkadaşlar videomuz bitti. Görüşürüz bu kadardı.
bir düştüm, ben de düşüyorum.
Bay bay.